Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben YALÇIN EFE.
Ben Gökhan Görşen.
Arkadaşlar bugünkü konuğum Gökhan Görşen, benim e, çok eski bir arkadaşım, dostum diyebilirim sizlere. Bugün sizlerle ne deneyeceğiz? Biz e, takip ediyorsunuz ki yakın zamanda Ukrayna'dan geldik ve eşim bir maske aldı. Maskeyi yüzünüze sürdüğünüzde yüzünüzde böyle değişik böyle reaksiyonlar yapıyor, değil mi?
Enteresan bir. Evet, enteresan bir.
Sen gördün yani.
Evet, gördüm.
Biz de bunu sizlerle beraber deneyimlemek istedik. E, maskeyi eşim birazdan ikimize beraber sürecek ve hızlı bir şekilde videoyu ilerleteceğiz. Sonra da bakalım ortaya nasıl görüntüler çıkacak. Hazır mıyız?
Yüzümüzdeki değişiklikler paylaşalım.
Hadi o zaman bakalım başlayalım. Heyecanlıyım ben.
Ben de heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Sen? Ee, bakalım sende sakal var. Ben bu arada sakallarımı da kestim. Yani makineyle kestim birazcık. Bakalım sakallı ve sakalsız olarak hangimize daha güzel sonuçlar olacak.
Ama seni de burada yapamayız ki.
Neden?
Yapalım mı?
Her yerimizi yap ya.
<laughs> Yap ya, o
Yap.
Tamam.
olur kadar yani. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Hazır mısınız?
Başlıyoruz.
Yayınımızı paylaşalım lütfen.
Heyecanlıyım. <laughs>
Tamam.
Oo, değişim başladı mı?
Yok. Aa, evet başladı.
Başladı mı?
Evet.
Ciddi olamazsın.
Kabarmaya başladı.
Bence biz bunu aynı anda başlamalıydık.
Evet.
Yo, fark etmez. Olsun. Çabuk yaparız sonra. Senin burun halini ben çok merak ediyorum.
Evet. Benim burnum arkadaşlar birazcık küçük, narin olduğu için.
Minnacık, çok kibar.
Hazır mıyız?
Evet, hazırız. Geliyor.
Ben hazırım.
Bak bakayım.
Vay, kabarmaya başladı.
Nasıl o? Gerçekten mi?
Evet.
Gökhan, sana peki sakal üstünde yapayım mı?
Değişimler başladı. Yap yap, fark etmez ya.
Oo, yani yüzümüzün değişik bir hal alacağını tahmin ediyorum.
Onu unutma sen orada birader.
Yani değişik bir şey olacak. Biz ilk bunu denediğimizde ee, <laughs> gülme krizine girdik arkadaşlar. Yani eşim bunu sürdü. Sürdükten sonra yanıma geldi. Ben görmemiştim sürdüğünü. Ve gülme krizine girdik. Yani enteresan bir hal aldı yüzü. Ayrıca Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. mister YALÇIN EFE Instagram adresim. Oradan takip edebilirsiniz.
Yok, sakalları almaz.
Wow.
Evet.
Yavaş yavaş.
O zaman senin, senin o zaman maske
Türkiye'de bir ilk bu maske.
Türkiye'de bir ilk.
Olacak. Kahraman maskesi olacak.
Türkiye'de bir ilk kahraman maskesi mi olacak?
Evet, kahraman.
Evet. Çünkü sakal üstüne olmuyor.
Yani süper. Evet arkadaşlar, bu maskeyi Superman, Batman, Batgirl, e, Good Girl <laughs> hepsi
Ay dur, kirpikleri geldi.
<laughs>
kullanıyor. Pele, Maradona, Nadia
Dur dur bak.
Beckham.
Comaneci, Fenerbahçeli Cemil, hepsi güzelliklerini, e, Kim Kardashian, hepsi güzelliklerini bu maskeye borçlu arkadaşlar.
Beckham.
Beckham, tabii Beckham şu anda bebek yüzlü, bebek yüzlü Beckham olmasının sebebi o.
Evet. Evet.
Hatta İstanbul'da bebek yüzlü katil var arkadaşlar, bilirsiniz, seri katil. O bile e, güzelliğini buna borçlu. Bu maskeye borçlu. Abi bir şeyle bir şey söyleyeyim sana. Acayip bir şey oluyorum.
Kabarıyor değil mi?
Kabarıyor. Krize gireceğiz, ben söyleyeyim sana. <laughs> Krize giriyoruz. Şu an e, oynamayalım yerimizden. Biz aynı pozisyonumuzu koruyalım. Şöyle.
Şöyle koruyalım.
Aynen.
Gökhan.
Ati previray işte arkadaşlar şu anda
Şöyle.
fazla konuşamıyoruz. Neden konuşamıyoruz? Birazcık şey yapıyor. Ee, yüzümüzde ısırma değil de.
Isırıyor mu yüzünü? Hayır, böyle baloncuklar
Germeye başladı.
Evet, baloncuk patlıyor.
baloncuklar patlıyor.
Evet, baloncuklar patlıyor.
Baloncuk patlaması yaşıyoruz şu anda.
Ruskilere de söyle.
Var. Nece?
Ruski, Ruski.
<laughs> Ruski.
Ya şey, Gökhan ki kirpiğinden alsana, orada da köpürüyor.
<laughs> Nerede?
Köpürüyor ki.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kirpiklerim de köpürüyor.
Al Gökhan.
Senin burun...
Hayır, almam.
Aa, senin burnun niye akmış?
<laughs> Şunu al ya.
<laughs> Hangisini? Kirpiği mi?
Kirpikte var ya.
Dur. Dur. Kapatma, niye kapatıyorsun? Havaya kaldır kirpiğini. Abi kırpma.
<laughs> Kırpma diyor.
Kırpma kardeşim, kırpma. Tamam. Bak güzel oldu.
Gözümün içine girdi ya.
Ama güzel oluyor öyle. Gözün içine girdiği zaman. Aa,
Göz rengin değişiyor.
Senin burnu nereye kaymış?
Ya. Anne burası benim çok yaşardı ya.
burnum ne oldu?
Neden öyle oldu? Gözümün içine mi girdi?
Hayır. Şimdi kokudan dolayı öyle yapıyor.
Hayır.
Sonuç itibariyle şey var içinde, malzemeler var.
Al parmakla böyle.
Gözüm...
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben inanılmaz bir hale geliyorum.
Senin burnun kaymış.
Kaydı mı burnum?
Evet.
Ciddi olamazsın. <laughs>
<laughs>
Şöyle yandan bakın şimdilik.
Ve çeşmenin son damlasına akmış.
Sol damlası mı? Şöyle hafiften yan. Kanki bir fotoğraf alabilir miyiz aynı zamanda?
Tamam.
Elge, yak, böyle iyi mi?
Evet, iyi.
Şaşabello yap.
Tamam.
İyi mi?
Ay Gökhan da böyle pek kibar oturmuş böyle baş kuşları böyle. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Yavaş yavaş başladı değil. Reaksiyon gösteriyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum benim gözümün içine giriyor ya.
Kendine baksana. Niye giriyor birader?
Tamam, sen o fazlası seni rahatsız eden yerlere al.
Tamam, bence sen bastırma çok fazla. Bak yaşardı gözlerin, gördün mü? Ağlamaklı oldun birader.
Aynen.
Dur.
Sen Batgirl'e benzedin.
<laughs> Bilmiyorum, bet mi artık?
Batgirl'e benzedin. Ben kime benzedim bilmiyorum.
Bu tarafta, bu tarafta. Orada bir şey yok da burada.
Tamam dur.
Ha. Aynen.
Bence güzel oldu. Çok güzel oldu.
İyi mi?
Güzel.
Gökhan şimdi iyi mi?
İyi iyi. Şimdi güzel.
Nasılız?
Senin iyice kabarmaya başladı ya.
Ayrıca TikTok'tan da canlı... Oh!
<laughs> Oh.
<laughs> Çok acayip bir şey oldu. Burnumu göster.
Oo, burnuna bak.
Ben böyle...
<laughs> Muk ya muk ya muk ya.
Abi çok iyiyiz ya. Bu arada arkadaşlar TikTok'tan canlı yayındayız biz de.
Evet.
Nasılım? Şu an değişim.
Oğlum çok fena ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Wow.
Baksana.
Yani şöyle söyleyeyim. Film setinde koyulabilir yani. Evet. Film setinde bundan Maya Beder biliyor ya. Ben sen bil yani bu işleri. <laughs>
<laughs>
Kaç dakika oldu şu anda? Ortalama dokuz dakika. dokuz dakikada şu an bu kadar bir görüntüye ulaştık.
Ulaştık.
Sen, senin burun yapın kime benzedi biliyor musun? Hi-, şey, He-Man'ı hatırlıyor musun?
Hı hı.
He-Man.
<laughs> Hatırlıyorum.
He-Man. Gölgelerin gücü adına. Köpüklerin gücü adına.
Senin üstünden nereye gitti?
Üstü mı nereye gitti?
<laughs>
Hayır. <laughs>
Yamuldu baksana.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten
Melis'i çağırsana mı ya?
çok iyiyiz ya.
Yapamam. <laughs>
Merhaba gel. <laughs>
Ben gözümü çok şey yapıyorum ya.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Yüzümün böyle artık gözümü de kapladı bir şeyler böyle.
Aynen.
Görüş açımı kaybediyorum. Öyle söyleyeyim yani. Bayağı kabardı.
Allah kahretsin.
Sen harbi bildiğin He-Man'e benzedin. Sen He-Man'e benzedin ya.
Bak o da yapmış kendine bir şeyler.
Burnunun şurasını kapattın ya. He-Man'e benzedin sen.
Nasıl?
Şey bana makyaj yaptı da Yasmin.
Ben de krem
Öyle mi?
Evet.
falan sürüyorum ya.
Wow, sen de çok iyi.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar evimiz tam bir e, YouTube stüdyosuna e, çevirdik.
Deli pazarı.
Diğer odada Yasmin kanalı, e, Yasmin Rich kanalına e, Melis ablasıyla beraber video çekiyorlar. Yani görüntümüz şimdilik bu. Nasılım?
<laughs> Korkunç gözüküyorsun. Sen yakışıklığına yakışıklık katmışsın Görşen.
Kattı ya, böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi bir şey olamaz değil mi?
Abi biz çirkin yapmaya çalışıyoruz, adam gittikçe yakışıklı oluyor ya. Böyle bir şey olamaz yani.
E kahraman ya.
Ka- Aa, ondan mı?
Kahraman. Süper kahraman.
Aynen. Süper kahraman.
Anladım.
Evet.
Yani daha fazla gider mi bu sence?
Evet.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Vallahi kabarmaya başladı sanki ya.
<laughs> Kabarmaya başladı sanki mi?
Wow. Abi ben niye benzedim ya böyle? Sanki böyle yıllarca dışarıda yatmış pislik içinde yıkanmayan adamlar olur ya, yüzü irin kaplar, sivilce kaplar, şişer falan böyle.
Aynen.
Bayılacağım.
Ona benzemiş ya. Wow.
Çok
Nasılım ama?
çok güzel yani.
Sen buna bak.
Harbi mi?
Evet.
Sizin de burnunuz gibi.
Öpeyim mi seni bir?
Hayır öpme.
<laughs> Hayır öpme.
Hayır. Finalde.
Bam bam barabam.
Bir dokunabilir miyim?
Gel.
Şey.
Hayır hayır, dokunamazsın.
Gel ya.
Dokunmak yok, hızlandıracağız çünkü. Olmaz. Yasmin. Ah!
Bir şey patladı. <laughs> Mayap ya. Aha.
Çok iyi ya.
Ne oldu?
Gerçekten çok iyi.
Bunu da çok yapmış.
Çok iyi değil mi?
Yakından size böyle yapayım mı? Göstereyim mi?
Evet.
Wow, çok yapış yapış.
Gösterebilirsin. Beni de göster. Beni de göster. Arkadaşlar şu an kaç dakika olduk? on ikinci dakikaya girdik. on ikinci dakikaya girdik ve on iki dakikada böyle bir e, görüntü elde ettik.
Değişimi var.
Evet. Yani şimdi soracaksınız neden böyle bir video diyeceksiniz. Ben de sizlere yani nedeni yok. Sadece karantinadayız.
Canımız sıkılıyor.
Misafirimiz geldi. Deneyelim dedik. Belki Avon'un, ne bileyim Oriflame'ın dikkatini çekeriz ve reklam teklifleri alırız. Tam şeyimiz bu yani. Nedenimiz bu.
Offline falan dediğin şey mi?
Al sponsoru.
Make, make, make.
Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, ürünümüz bu. Ürünümüz bu.
Bubble Mask.
Evet, Carbonated Bubble Clay Mask.
Bubble.
Oha, bir şey söyleyeyim mi?
Kore şey bu.
Şuradaki resmi bilmiyorum. Gözüküyor mu şu an size? Domuz resmi var arkadaşlar. <laughs> Anladın mı olayı yani?
<laughs> Domuz gibi oluyorsun.
Bu maskeyi sür, domuza benze ya da domuzu bile güzelleştiriyoruz demek.
<laughs> Allah Allah. Çok ilginç bir slogan.
Evet. Yaklaşım oldu değil mi?
Aynen.
Evet. Slogan gerçekten ilginç oldu.
<laughs> Bayağı ilginç.
Yani tamamen kullanım amaçlı. Hani nereye, nerede kullanmak istersen o şekilde kullanabilirsin. Sür, domuz gibi ol. Domuz kadar çirkinsen güzel ol.
Güzel ol. Süper.
Değil mi?
Aynen.
Alkışlıyoruz o zaman. Sloganımızı alkışlıyoruz. Şu anda on üç dakika geçti arkadaşlar. Daha fazla gider mi?
Yok, bence o kadar.
Bir şey söyleyeyim mi? Kapanıyor artık şeylerim.
Evet.
Evet, <laughs> kapanıyor.
Görüş.
Kaşlarına geldi senin artık.
Evet.
Zaten şöyle bir şey var. Sen elinde böyle ovala, o köpüğü gidecek.
Evet.
Maske yeniden sonra yine köpürmeye başlıyor.
Benim yanmaya başladı ya.
Ciddi olamazsın.
Evet, o kadar da fazla değil ama.
Bir fotoğraf daha alabilir misin? Şöyle biraz daha yaklaşalım.
Tamam.
Kinchroll.
Tamam.
Wow. Olay bu mudur?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok enteresan bir hal aldık. Arkadaşlar, olay bu. Köpük maskesini denedik. Domuz kadar çirkindik. Artık bir kuzu kadar güzeliz. YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gökhan'cığım sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Videoma destek verdiğin için, misafirim olduğun için.
Her zaman.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımızdaki diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hepinize çok selamlar, saygılar, hoşçakalın. Bay bay, çao çao. Dun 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 dun.